Annem Mutfakta T V'den merhabalar. Ee, yine bir şifalı karışımla sizlerle beraberim. Felç geçirdiğim sürede bana, e, benim kullandığım bir doğal in-, ilaç yürümemi çok çabuklaştırdı. Çok faydasını gördüm. Lazım olanlar, ihtiyaç olanlar da yapsınlar. Beyin, e, a, a, an-, ana anevrizması geçirenler için de çok faydalı oldukları söyleniyor.
Anevrizma. Yani konuşma güçlüğü.
Yani yürüme güçlüğü, konuşma güçlüğü, hareket güçlüğü çeken insanlar için o damarlardaki bağlantıyı açıyor. Tıkanıklık varsa. Bir sene yürümez, yürüyemezsin demişti der doktor, doktorlar bana. Üç buçuk ayda ilk adımımı atmıştım. Büyük bir başarıydı. Tabii ki önce Rabbime inandım, inat ettim. Bu ilaçları kullandım, şifa buldum. iki kilo limonun bir kilosunu buzlukta dondurdum. Tabii limon kendi bahçemden ilaçsız bir limon bulacaksınız. İyice yıkadım, karbonatlı suyla, sirkeli suyla dondurdum. Ee, dondurduktan sonra bir kilosunu rendeledim. Rendenin bu iri kısmıyla rendeledim. Şöyle kolay olunca kolay rendeliyor, donmuş olunca kabuğuyla beraber. Bir kilosunu da sıktım suyunu. Onu da şurada yaptım. Malzeme olarak da altmış tane iri diş sarımsak. Burada dikkat edeceğiniz şu sarımsağın bahar geldiği için, e, şu yeşil kısımlarını ayıklamanız lazım ki midenize dokunmasın. Bunu da havanımda tuz yok dövdüm. Suyumu, e, bir kilo limonun suyunu süz-, süzdükten sonra rendelemiş olan, rendelemiş olduğum limonların üstüne döküyorum.
Daha önceden hazırladık.
Şöyle yapayım ki. Evet. Şimdi şunu şöyle gezdire gezdire döktüm. Ondan sonra dövmüş olduğum sarımsakları. Biraz iri kalmış Işıl, onları dövüp sonra koyacağım. Sen bana hepsini koy diyorsun da. Heh. Ve, e, bu karışımı ağzını sıkıca kapattıktan sonra cam kavanozda, e, her gün bir alt yukarı böyle karıştırmak suretiyle, e, dolabın içinde yirmi bir gün bekleteceğim. yirmi bir gün, evet, karanlık bir yerde.
Dolapta.
yirmi, hayır anneciğim, normalde mutfak dolabımın içinde bekleteceğim.
Buzdolabında mı?
yirmi bir gün sonra bu karışımı tülbentten süzeceğim.
Süzdükten sonra çıkan sulu kısmını, posayı iyice sıkacağım, at-, atacağım. Ee, ikiye böleceğim. Birini bir dostumuza göndereceğim.
Ee, mimar arkadaşımız.
Evet, e, konuşma zorluğu çeken, beyinde problemi olan bir, e, genç arkadaşıma. E, yarısını da ben içeceğim. Şifa olsun. E, s-, lazım olan herkese şifa dualarımla beraber bu paylaşımı gönderiyorum.
Ne kadar içiyorsunuz?
E, böyle bir yemek kaşığı.
Ne, yemek mi?
E, bir yemek kaşığı. Yani, e, ilk anda böyle limon, şey, kahve fincanıyla için diyorlar, böyle diyorlar ama bir hafta bir yemek kaşığıyla yutun. Ondan sonra iki yemek kaşığına, üç yemek kaşığı, yarım kahve fincanı, Türk kahvesi fincanı içebilirsiniz. Fazlası zarar. Bunu devamlı, e, yapmanız lazım. Taze taze yapmanız lazım.
Bir ay boyunca mı?
Bir ay boyunca biraz dinlenin, tekrar yapın. Sürekli olarak ara ara değil, her gün içeceksiniz bunu. Doğal bal bulursanız üstüne de, evet, üstüne de bir, e, bal ya altına alabilirsiniz eğer mideniz çok hassassa.
Aç karnına.
Ama sarımsağın bu kısmını alırsanız midenize hiçbir şeyi olmuyor ve gerçekten bir damarlarda açılma oluyor.
Yani bu kısmı zararlı.
Evet, o mideye de dokunur. Bazı insanlar sarımsak bana çiğ dokunuyor diyorlar. İşte dokunan yer bu.
Bundan dolayı.
Ee, eğer pürçeği çıkmışsa, sarımsağın yeşil uyanmışsa filizi, o mideye hazımsızlık veriyor. Ee, gerçekten ben çok faydasını gördüm bu ilacın. Ara ara da yapıyorum. Bir atak geçirdim iki senedir pandemiden sonra. Tekrar bu ilaca döndüm. Ee, yani yediklerimiz ilaçlarımız olsun. Doğal beslenelim, sağlıklı kalın.